Aşağı inerseniz çok güzel bir cadde, Via Tornabuoni Caddesi. Bütün markaların olduğu caddedir. Karşımıza da Gucci çıkar. Gucci Floransa'nın markasıdır. İlk açılan Gucci de aklınızda olsun o. Önde fotoğraf çektirin. Hani bir şey almanıza gerek yok. Ne cimriyim değil mi güzel konuklarım? Orası da Rinascente, Boyner mağazaları zinciri. Hani yağmura tutulursanız içine kaçın, sığınak olabilir. En üst katında da yürüyen merdivenlerle çıkarsanız hem beyler için hem de bayanlar için ücretsiz tuvalet var. Arayayım demeyin, tuvalet en üstlerinde. Bir de Rinascente, Rinascente yazıyor ya şurada. Burası da Gilli yazıyor. Gilli pastaneleri okunur. Buranın en eski tarihi pastanesi. Hep milföy hamurundan yapılır tiramisu. Çok tiramisu'nun reklamını yapıyor ama onun tiramisu biliyorsunuz kedi dili bisküvisinin kahveye batırılmasıyla yapılıyor. Ama ben ayakta yemenizi öneririm. Yazık, oturarak anormal bir parası var. Bu meydan pahalı bir meydan olduğu için. Bir de hemen köşeden girip sağa döndüğünüzde karşınıza bir Hard Rock Cafe çıkar. Eskiden sinemaydı, o sinema haliyle korunmuş bir Hard Rock Cafe. İçinde Bon Jovi'nin gitarı, Beatles'ın el yazma yazısı, Madonna'nın çantası, David Bowie'nin gitarı bile var. Fotoğraf çekmenize izin veriyorlar. Hani bir şey almanıza gerek yok. Güzel konuklarım.